Edeceksiniz, tamam mı kızlar? Yardım etmişken de eliniz boş gitsin istemiyorum. Benim cebimde şöyle kağıt paralar var. Bir dakika. Burada. Evet. Neymiş bunlar kızlar? Heh, kağıt para. Tamam mı? Tamam. Şöyle. Buse, sen Buse miydin? Sude, pardon karıştırdım. Sude ile başlayalım. Sude. Bu 10 TL. Tamam mısın? Bu 20 TL. Sıraları karıştırma. Bu 50 TL. Bu 100 TL. Bu da 200 TL. 5 TL'yi koymadım işte. O en ufak para olduğu için koymadım. Şimdi Buse, sen bu Sude mi? Sude, sen bu paralardan bir tane seçeceksin. Tamam mı? Bak bu kaç paraydı? 200. Bu 100, 50, 20, bu da 10. Şimdi bu paralardan bir tanesini seçeceksin. Ama ben istiyorum ki şöyle en büyük parayı çekilir, ona yakın bir parayı çek istiyorum. Tamam mı? Tamam. Ama bir dakika, önce paraları yerlerde karıştır. Öyle akıllılık yok. Şöyle paraları yerlerde güzelce bir karıştıralım. Gözlere bak, gözlere sanki 200 lira gibi. Dur bir de böyle şey ters çevir. Heh. Tamam. Sude. Bu sefer doğru söyledin değil mi ismini? Sude, tamam. Sen Buse. Sudeciğim, şimdi bu paralardan bir tanesini seçer misin? Hangisini almak istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Peki, emin misin? Son kararım var. Tamam, al o zaman. Peki Sude, kalan paraları şöyle cebime koyuyorum. Peki kaç para aldığını biliyor musun? Sen biliyor musun Buse? Misafirlerimize soralım. Acaba Sude kaç para aldı bilen var mı? Bir tahminde bundan. 50 değil, yok. Başka? 100 değil. Ben söyleyeyim. Evet. 10 TL almışım. Onun yanındakini çekseydin 50 TL. Onun yanındaki 200 TL ama sen çok acele ettin. Ben sana sordum 50'si son kararımdır. Ama neyse tamam. Bunu aldım bir kere. Bunun yarısını kardeşine, yani ikizine vermek ister misin 5 lirasını? Vermek istersin. Efendim aranızda 2 beşli olan var mı? Sude'ye vereceğim, o da Buse'ye verecek. 2 beşlik. Nasıl siz buraya parasız mı geldiniz efendim? Yok mu para? Aa, dünyada para da kalmadı. Kızlar ne yapacağız? Kimse bozmuyor bunu. Hiç üzülme. Bak şöyle bir şey yapacağız. Şimdi burada program bittikten sonra bu mağazalardan bir tanesine git. İşte değil bir tanesi. Abla abi bana bunu 2 beşlik yapar mısın de. Tabii artık o kasiyer de bakacak, yavrucuğum bu kağıt değil, para değil kağıt parçası diyecek değil mi? Nereden bilsin bunu sihirbaz erkeğinden aldığını? Hiç üzülme. O da bozmayacak. Tut. Akşam eve gittiğin zaman yatmadan önce bak şöyle boş bir tane torba. Rengi önemli değil. Siyah da olur, beyaz da olur ama böyle boş olsun, tamam mı? Anlatacaklarımı iyi dinle. Parayı alacaksın, torbanın dışına atacaksın. Attıktan sonra bunu başının altına koyacaksın, böyle mışıl mışıl uyuyacaksın. Kız uyu bakayım ben. Mışıl mışıl uyuyacaksın. Sabah kalkacaksın, parayı torbanın içinden alacaksın. Anladın mı ne yapacağını? Bir, prova yapalım mı seninle? Yapalım. Böyle boş bir tane torba olacakmış Dedim, tamam mı? Sonra ne yapacaktın? Şöyle gel, herkes görsün bize. At bakayım parayı torbanın içine. Atacaktın. Sonra başının altına koyacaktın, mışıl mışıl uyuyacaksın. Sen uyurken horlar mısın kız? Hayır, aferin. Sonra sabah kalkacaksın, parayı torbanın içinden alacaksın. Anladın mı ne yapacağını? Şimdi siz kulaklarınızı iyice bir tıkayın bakayım ben. Kimle gelmişsiniz buraya? Allah'la babanla. Ben babanıza bir şey söyleyeceğim. Sizinle alakası yok ama siz gene duymayın. Tıkayın kulaklarınızı. Beni duyuyor musunuz? Hayır. Açın kulaklarınızı. Beni duyuyor musunuz dedim. Hayır dediniz. Duyuyorsunuz demek ki. İyice tıkayın kulaklarınızı. Ben de sessiz konuşayım. Babası nerede? Beyefendi. Çocuklar uyuduğu zaman içinden bu kağıdı alın. İçine gerçek bir para, gerçek bir 10 TL koyun da ben de çocuklara mahcup olmayayım. Anladınız değil mi? Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi açabilirsin. İçinden sen kağıdı al, akşam eve gittiğin zaman aynısını yaparsın. Al içinden kağıdı. Hadi bakalım. Aa, kız. Aç aç göster. Aa. Rusya, Sude miydi isimleri? Sude, kağıt gerçek bir para oldu artık. 10 lira oldu, gördün mü? Aa. Şimdi buradakilere sorma. Kimse elini cebine atmadı biraz önce. Evet, buradan mağazalardan bir tanesine git. Bana bu parayı bozar mısınız de artık, çünkü bu gerçek bir para oldu. Bu parayı sana bozarlar. Yarısını da kardeşim Buse'ye verirsin, tamam mı? Evet, bu para sizin çocuklar. Ama bunu yarım saat içinde bozdurman gerekiyor. Çünkü bu tekrardan kağıda dönüşüyor. Şaka şaka tabii. Al bakalım. Evet, alkışlarla güzel çocuklarımızı alıyoruz. Teşekkürler çocuklar. Yerlerinize geçebilirsiniz. Bravo. Evet.